Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Pişkin. Sembolik mantıkta sekizinci ünite ile ilgili arkadaşlar çıkmış soruları burada sizler için çözeceğim. Nasıl çözülür yöntemi göstereceğim. Aslında çok karışık gözükse de bu çözümleyici çizelge ile alakalı olduğu için size çözüm yöntemini gösterince ne kadar basitmiş diyeceksiniz ve çok rahat bir şekilde sınavda bu soruları böyle havada karada yapacaksınız. Evet. Arkadaşlar ilk sorumuzu çözüyorum. Bu çözdüğüm bütün soruların hepsi arkadaşlar bugüne kadar sınavda çıkmış sorulardır. Şimdi yukarıda değil A demiş, aşağı doğru bir şeyler vermiş ve bana şu X'i soruyor. Diyor ki A önermesinin geçerliliğinin denetlendiği yukarıdaki çizelgede X yerine aşağıdaki formüllerden hangisi yazılamaz diyor. Hangisi yazılamaz? Şimdi arkadaşlar burada demiş ki A X, F X, E Y, G Y. Sonra F B demiş. Neden F B dedi buraya? Çünkü şu X var ya arkadaşlar. Şu X içeride F X'i içerideki parantezin içerisindeki X'leri ya A'ya ya da B'ye çevirir. Tamam mı? Yani değişkenleri çevirir. Burada F X'i gelmiş F B demiş. F B'ye çevirmiş. Peki bunu F B'ye çevirdin. Sonra F B'yi aşağıya almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önerme eklemin altına almış. Daha sonra şu E'ye G'yi buraya almış. Şimdi G'yi aşağı indirecek. Tamam mı? G'yi aşağı indirirken bu G yükleminin yanına bir şey getirmesi lazım. İşte arkadaşlar böyle sorularda eğer burada F B kullandıysa bu G'nin yanına B'yi kullanamaz. Çünkü B sadece bir defa kullanılır. Yani bir şey için kullanılır. F için kullanıyorsan B'yi sen G için kullanamazsın. Dolayısıyla burada sen G'yi aşağı indirdiğinde G A diyebilirsin. Neden? Çünkü F B, F A değil. G C diyebilirsin, G D diyebilirsin, G E diyebilirsin ama G B diyemezsin. Neden? Çünkü burada F B demiş. Burada hangisi geçiyorsa arkadaşlar onu en alttaki G'nin yanına getiremezsin. Onun dışında istediğini yanına koyabilirsin. Şimdi soruda F B dediği için buraya G B getiremezsin arkadaşlar. Onun dışında G A, G C, G D, G E'yi ne yapabilirsin? Getirebilirsin. İşte bu soruda ona dikkat ediyoruz. F B var. Hemen bakıyorum. B'yi getiremez arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar basit. Çıkmış sorudur. Hadi bakalım. Bunu geçtik.
Gelelim bir soruya daha. Yine aynı tarz bir soru arkadaşlar. Burada da yine A X demiş, F X demiş. Bakın burada F A'yı kullanmış. Şu X yerine F A'yı kullanmış. Sonra inmiş inmiş. Diyor ki ben soru işaretli yere ne getirebilirim? Neyi getiremem demiş. Hangisi gelmez demiş. Şimdi burada F A dedim mi kardeşim? Dedin. O zaman ben buraya G A'yı getiremem. Çünkü bu A F'in yanında kullanıldı. Kullanılan A sadece F'te kullanılır. A, bunu artık sen G'de kullanamazsın. G'ye ben B getirebilirim. C getiririm, D getiririm, E getiririm. Ama A'yı getiremem. Çünkü bir değişken. Çünkü e, sadece F'in yanına sen A'yı getirdiysen artık A'yı G'nin yanına getiremezsin. Bu kadar. Bu soruyu da böyle çözüyoruz. A dediysen A diyemezsin. Burada B dediysen burada B diyemezsin. Burada C dediysen C diyemezsin. Burada denilen buraya getirilemez. Onun dışında ne yapıyorsan yap, istediğini getir. Evet arkadaşlar, onlar ikisi de çıkmış sorulardı. O soruların çözüm şekli sadece bu kadar basit. Şimdi geldik buraya. Diyor ki A X, F X, I S, E Y, F Y. Bakın şurada üç tane nokta var. üç nokta ne demekti? Şöyle üç nokta o halde demekti. Sonra da E Y, F Y demiş. Şimdi üç noktanın sol tarafı, yani şu kısım arkadaşlar öncül olur. üç noktanın o haldenin sağ kısmı ise sonuç olur arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi diyor ki çıkarımını çözümleyici çizelge yöntemiyle denetlerken oluşturulacak çizelgenin başlangıç noktaları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu soru o kadar basit ki inanılmaz basit. Bakın şu kısmı aynen yazıyorsunuz birinci sıraya. Bakın A X, F X, I S, E Y, F Y. Bakın aynen yazıyorsunuz. Çizel şeyinin üç noktanın bu kısmını aynen birinci satıra yazdınız. İkinci satıra da üç noktanın o haldenin sağ tarafını aynen yazıyorsunuz. Sadece başına değilleme getiriyorsunuz. Bu kadar. Sadece değil, kural budur. Sadece başına şu değillemeyi getiriyorsunuz arkadaşlar. Yalnız burada şuna dikkat edin. Bazen burada şimdi bir verdi ya önerme. Bakın bu üç noktanın sol tarafında beş altı tane verebilir. Aralarını şöyle virgülle ayırır. Tamam mı? Virgül koyar. Bir şey daha yazar. Virgül koyar. Bir şey daha yazar. Sonra üç noktayı koyar. Sonucu yazar. Her yazdığı virgül bir satırdır arkadaşlar. Aynen yazılır. Sadece bu. Yaptığımız iş aynen yazmak. İkincisini de sadece sonucu gördüğünüz gibi aynen yazdım. Sadece başına değilleme getirdim. Bu sorunun çözüm şekli bu kadar basit arkadaşlar. Ama dediğim gibi virgül koyup bir şey daha olabilirdi. Bir öncül daha olabilirdi. Bir öncül daha olsaydı ikinci sıraya ikinci öncülü yazacaktım. Bir öncül daha olsaydı üçüncü sıraya üçüncü öncülü yazacaktım. En son sonucu yazacaktım. Dediğim gibi öncülleri alt alta yazarsınız. Hiçbir şekilde değiştirmeyiz. Sonucu da değilini koyarız. Sonucu aynen yazarız. Başına değilleme getiririz. Bu kadar basittir.
Evet. Şimdi yine çok karma karışık görünen bir şey. Yine diyor ki kardeşim S kümesinde A B var. F yükleminde A, G yükleminde A B, A at sembolünde A modeli verilmiş olsun. E X, F X, tikel evetleme G A ise A'ya F'ye önermesinin bu modelde doğruluk değerini denetlemek için oluşturulacak çözümleyici çizelgenin bir numaralı kök noktasına yazılması gereken ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yani bana şunu diyor arkadaş diyor. Şunun diyor, şunun çözümleyici çizelgenin bir numaralı kısmına, yani en başına kök kısmına ben ne şekilde yazarım diyor. Bakın arkadaşlar, aynen yazarım. Sadece bir şeyi değiştiririm. Şurada G A dedi ya arkadaşlar. Şu G A şu at sembolünün adı. Dolayısıyla bu G A'yı biz ne yaparız? Sadece küçük G A yaparız. Yani şöyle G A. Bakın E X, E X parantez açmış açmış. F X, F X tikel evetleme tikel evetleme parantez açmış açmış. Bakın sadece şu A'yı G A yapmış. Sonra A'ya F'ye bakın aynen. Başka hiçbir şey değiştirmemiş. Böyle sorularda arkadaşlar şu at sembolü mesela B de diyebilir. Büyük B der. Büyük B, büyük A derse buna at sembolü denir. Şimdi burada A'da A da diyebilir, B de diyebilirdi. A dediği için biz bunu G A'ya yazıyoruz. Tamam mı? Çünkü G, G'nin yanında bir büyük at sembolü G'nin yanında olduğu için G A yazıyoruz. Dolayısıyla sadece burada yaptığım şey bunun aynısını buraya yazmak. Büyük G A'yı küçük G A olarak yazmak. Tek fark bu. Bu sorunun da çözüm şekli bu şekilde iki bin on altıda çıkmış bir sorudur. Gelelim. Evet, şimdi değişik bir soruya. Demiş ki arkadaş E, E X, F X işte A'ya G'ye önermesinin karşı modelini demiş. Karşı modelini bulmak için oluşturulan yukarıdaki çizelgede X yerine yani şuraya gelecek nedir? Ne yazılabilir? Karşı model diyorsa arkadaşlar sonuç bir kere değillemeli olmalı. Tamam mı? Bu, bu net. Şimdi arkadaşlar bizim şu aslında yukarılarla hiçbir işimiz yok. Ama ben size yine de kısaca anlatayım. Ne yapmaya çalışmış. Şimdi birinci kısma kök kısmına yazmışım bunu. İfadeyi yazmış. Arkadaşlar birinci kısımda böyle değil E X varsa bu E biliyorsunuz niceleyicidir. Niceleyicinin başına değilleme varsa ikinci satırda bu niceleyicinin değillemesini buradan alır. Çünkü başta kalmaz. Bunu alır bu tarafa getirir. X'in sağına getirir. X'in sağına getirirken arkadaşlar E değil E X A X olur arkadaşlar. Yukarıda A X olsaydı o da E X olurdu. Yani E A'ya döner. Değilleme X'in yanına gelir. Bakın geri ifade aynen aynı. Şunun aynısı aynen yazılır buraya. Tamam mı? Sonra Üçüncü satırda şu niceleyici ortadan gider. Niceleyici gider. Geri kalan aynen yazılır. Bakın niceleyici gitti. Geri kalan aynen yazıldı. Sadece şu niceleyicinin yanındaki çarpı neydi? A X. F X'i F A yapar arkadaşlar. Sadece şu çarpı ilk önce parantezin içerisindekini A yapar. Ne yaptı burada? Değili bakın buraya aldık. Değili aldık buraya. Sadece niceleyiciyi attık. Niceleyicinin yanındaki çarpı parantezin içerisindeki çarpı A yaptı. Bakın F A, I S, E, Y, G'ye. Başka hiçbir şey değişti mi? Değişmedi. Niceleyici burada. Şimdi buradan sonrası bu eklem nedir arkadaşlar? İse'dir. Şimdi ise'nin başında ne var? Değilleme var. İse'nin değilleme kuralı neydi? İse ana eklem ya. Bir alt satıra değillemesi sol kısmı F A, sol kısmı değillemesiz yazılır. Sağ kısmı ise değillemeli yazılır. Bakın bir altı zaten yazmış kendisi F A. Burası nasıl olacak diyor. Burası arkadaşlar nasıl olur? Şu E'ye G'yi alırım. Şuraya yazarım. Başına da değillemeyi getiririm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cevabımız E'ye G. Yani ekstra bir şey yapmıyorum. Aslında şu birinci satır, ikinci satır hiç bakmayın. Sadece üçüncü satırda şuna bakın. Değil var. F A, I S, E, Y, G, Y. Ha, bu nedir? İse'nin değilleme kuralıdır. İse'nin değilleme kuralı nedir? Sol taraftakini şu ana eklemin sol tarafında ne yazarsa yazsın sol tarafın olduğu gibi bir alt satıra değillemesiz yazarım. Sağ tarafını da olduğu gibi onun altına değillemeli yazarım. Bakın E, Y, G, Y. Şunu aynen buraya alırsın. Başına da değillemeye getirirsin. Bu sorunun çözüm şekli de budur. Yine o soruyla ilgili yine çıkmış bir soru arkadaşlar. Yine burada e, bakın gördüğünüz gibi değil A X demiş F X A'ya G'ye. Bakın bu değillemeyi ne yapmış? Bu tarafa almak zorunda. Buraya alırken A X ne oldu? E X oldu ve değillemeyi buraya aldı. Ve ikincisi aynen bu şekilde yazıldı. Üçüncüde ne yaptık arkadaşlar? F A X ne oldu? A'ya döndü. A, A'ya G'ye. Burayı zaten kendisi yapmış. Sizden burayı istemiyor. Dördüncü satıra F A'yı demiş. Beşinci satıra ne gelecek demiş. Yani şimdi şunu artık bizim işimiz birazcık burayla alakalı. Üst tarafla bir işimiz yok. Burada yine bakın değilleme var ve bizim nedir önerme eklemimiz ise. İse'nin değilleme kuralı neydi? Sol tarafını değillemesiz, sağ tarafını değillemeli yazarsın onun altına. Sol tarafını değillemesiz yazmış mı? Yazmış. F A'yı yazmış. Sağ tarafını onun altına yazacak. A'ya G'ye başına değillemeye getirecek. Bakın cevap A'ya G'ye başında ne var? Değilleme var. Bu sorunun çözüm şekli de böyledir. Şimdi geldik böyle soruya.
Bunu insan gördü mü korkuyor. Bu ne ya diyor. Değil, F A nokta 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 bilmem K bir, K iki, K üç, G A, G B, G C. Bu ne kardeşim diyorsun. Burada bir sürü şeyler var. Bu aslında çok basit bir şey arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki çizelgeye göre aşağıdakilerden hangisi A önermesinin bir modelidir? Bakın kural bir. A önermesinin modeli olabilmesi için A önermesinin modeli olabilmesi için birincisi bu yüklemlerde kesinlikle değillemeli bir şey olmayacak. Yani şu yukarıdaki değillemeler olmayacak arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bakın geldik cevabımız B. S M kümesinde A, B, C var diyor. Neden A, B, C var dedi? Çünkü burada bakın A var, B var, C var. Burada ne varsa S M kümesinde bu olmak zorunda. Kural. A var, B var, C var. İster değillemeli olsun, ister değillemesi olsun. A, B, C var. Burada S M kümesinde ne demiş? A, B, C. Tamam mı? Tamam. F kümesinde sıfır demiş. Neden sıfır demiş arkadaşlar? Şundan dolayı. Burada değillemeli bir tane F var. Değillemeyi dikkate almıyoruz. Eğer önermenin modelini oluşturacaksan önermenin modelinde yukarıdakinin değillemesi hiçbir şekilde işimize yaramıyor. At çöpe gitsin. Burada eğer F A olsaydı, sadece değillemesi F A olsaydı buraya A diyecekti. Var mı? Yok. E, F ile ilgili hiçbir şey yok. Değilleme var. Onu hiç dikkate almıyorum. Ne F A var, ne F B var, ne F C var. Hiçbir şey yok. Dolayısıyla F nedir benim için? Boştur. Böyle sorularda baktığınız yok. Hemen boş. G'ye geldim arkadaşlar. G'de de diyor ki B ve C diyor. Bakın G B değillemeli mi? Hayır. G C değillemeli mi? Hayır. G A deseydi olmazdı. Yanlış olurdu. G B ve G C olacak. Yani böyle sorularda S M kümesi bir kere yukarıdakilerden oluşacak bir. Tamam mı? Bazı soru, şimdi burada hepsi A B C demiş ama bazılarında A B der, A B C der. Oradan direkt elersiniz. S M kümesi yukarıdaki e, hangi ifadeler geçmişse A, B, C, D, E neyse onlardan oluşmak zorunda bir. İkincisi F yüklemi, yani F yüklemi yukarıda sadece değillemesizler burada yer alacak, yoksa sıfır. G yüklemi yukarıdakinin sadece değillemesizleri dikkate alacak. B ve C var. Bunlar değillemesiz. Diğerleri değilleme, G A'yı dikkate alamaz. Bu kadar. Bu işin cevabı budur. Bakın diğerlerine gelelim isterseniz elemeye. Bakın G'ye A C demiş. A C olabilir mi? Burada G A var. Bakın değillemeli. Ne yaptı? Modeli yanlış yaptı. C seçeneğine geldik. F A demiş. E, F A değillemeli. Ne oldu? Bunu iptal etti. D'ye geldik. F A'ya yine F A demiş. F'de A demiş. Burada F A var. Değillemeli. Bunu da geçtik. E'ye geldik. F C demiş. F C diye bir şey yok zaten. G'ye de A B C demiş. G A'nın değillemesi var. Değillemeli olmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sorunun çözümü de bu kadar basit. <clears throat> Yine aynı şekilde bu soru çok çıkıyor arkadaşlar, bu sorular. Yine yukarıda değil F A, F B, değil G B, G C demiş. Yukarıdaki çizelgeye göre aşağıdaki modellerden hangisi A önermesinin bir modelidir? Model olabilmesi için ne dedik? Bir kere hemen S M kümesi oluşuyor. Neyden? A, B, C'den. Neden? A var, B var, C var. A, B, C olduğu için A, B, C'den oluşmak zorunda. F'e geldi. F'de dedi ki B. Bakın F B var. Değilleme var mı? Yok. Dolayısıyla F B doğru. G'ye geldi. Dedik kardeşim A C. G'de C var mı? Değillemeli. Yok. Bak değillemesiz geçmiş. Başka ne var? A C demiş. A var mı burada? Yok. Ama burada var. Burada olduğu için A C yazabilirsin. Burada olmayabilir. Dolayısıyla ne oldu? A ve C, G'de burada değillemesiz geçtiği için bu bir nedir? Önermesinin modelidir. Mesela B seçeneğinde F A diyor. F A gördüğünüz gibi değillemeli geçiyor. Burada olamaz. C seçeneğinde A B diyor. F A yine olmaz. D seçeneğinde yine A demiş. Yine olmaz. E seçeneğine geliyoruz. B demiş. Burası doğru. A, B, C demiş. Burada gördüğünüz gibi değil B var. Burada B olamaz. Bu soruların çözüm şekli de bu şekildedir. Geldik arkadaşlar şimdi böyle bir soruya. Diyor ki E X, F X tikel evetleme var. Şurada A'ya G'ye önermesi için çizelge yöntemiyle karşı model, bakın karşı model. Bu çok önemli. Karşı model ararken oluşturulacak çizelgenin başlangıç noktaları aşağıdakilerden hangisidir? Karşı model diyorsa arkadaşlar alt alta yazdığımız bütün satırların başına değilleme olmak zorunda. Bakın cevabımız bu. Birinci satıra bakın. Birinci satıra aynen yazıyorum. Sadece başına değilleme getiriyorum. Bakın E X, E X, F X, F X. Tikel evetleme, tikel evetleme. A, Y, G, Y. Şu A arkadaşlar. A, Y, G, Y, A, Y, G. Birinciyi arkadaşlar aynen yazdım. Başına değilleme getirdim. Karşı model dersi başına değilleme gelecek. Alt satıra ne yapıyorum? Tikel evetlemenin arkadaşlar sol kısmını alta yazıyorum. Ama değillemeli. Onun bir altına ne yazıyorum? Tikel evetleme sağ tarafı A, Y, G, Y, onun da bir altına yazıyorum. Değillemeli. Bu kadar. Bu kadar basit. Ne yaptık? Birinci de aynen yazdık. Başına değilleme getirdik. İkincisi tikel evetlemenin sol tarafını bir altına yazdık. Değilleme getirdik. Üçüncü de tikel evetlemenin sağ tarafını bir altına yazdık. Değilleme getirdik. Karşı model budur arkadaşlar. Bu kadar basit. Hemen geldik bir soruya daha. Bak ne kadar uzun gözüküyor ama öyle basit yani. O kadar da zor değil. Diyor ki evreni A B kümesi olan, bakın evren A B ise arkadaşlar ifadelerde F A F B geçmek zorunda. Tamam mı? Evrende F C de deseydi F C de geçmek zorunda olurdu. Ama burada ne var? F A A B diyor. Evren A B dediği için F A F B olmak zorunda. Tamam mı? Evreni A B kümesi olan bir modelde A X F X ise var burada.
A Y, işte parantez açmış G Y bilmem ne F önermesinin doğruluk değerini hesaplarken, doğruluk değerini hesaplarken oluşturulacak çözümleyici çizelgenin başlangıç noktaları aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, başlangıç noktasında şu ifadenin aynısını yazarsın birinci satıra. Bakın cevabımız bu. Ne yaptık? Aynısını yazdık. Bak hiçbir şey değiştirmedik. Bu bir. Tamam mı? Zaten e, bunu bilirsen e, aynısını yazmayan varsa onu elersin. Aynısını yazdın. Bir. Sonra çatal açtın. Niye? İSE'ye göre yapıyoruz arkadaşlar. İSE'de çatal açma kuralı vardı. Bakın İSE'de e, değillemesiz değil mi bu? Değillemesiz. Ne var İSE'nin değillemesiz kuralı? Bak neydi? Değil A, B. İse değillemesizse sen şu ise önerme ekleminin sol tarafını buraya değillemeli yazarsın. Önerme ekleminin isenin sağ tarafı olan şu kısmını şuraya değillemesiz yazarsın. Başka değil. Bakın hiçbir şey değiştirmiyorum. Yani ekstra hiç, hiç uğraşmıyorum. Birinciye aynen ifadeyi yazdım. İkinciye isenin sol tarafını buraya yazdım ama değillemeli. Neden? Kural gereği. Bu kısma da isenin sağ tarafını olduğu gibi yazdım ama ne? Değillemesiz. Başka da hiçbir şey yapmadım. Bu kadar basit. Evet, çözelim. Şimdi <clears throat> diyor ki evrene A B kümesi olan bir modelde A X, F X tikel evetleme, A Y, G Y, F önermesinin doğruluk değerini hesaplarken oluşturulacak çözümleyici çizelgenin başlangıç noktaları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bak. Şimdi evrene A B diyorsa bir kere biz birinci önermenin aynısını yazacağımız için F A F B diyeceğimiz için en az üç tane satır olmak zorunda alt alta. Bakın birinci evrenin aynısı, bakın önermenin aynısı yazıldı. bir. Ne dedi? A X, A X, F X ve F X tikel evetleme A Y, F X tikel evetleme A Y, parantez açmış G Y ise F Y. Bakın aynısını yazdık. İkinciye ne yaptık? İkinciye yaptığımız tek bir şey var. F A dedik arkadaşlar. Niceleyiciyi attık. Şu A'yı attık. X ile birlikte attık ama X parantezin içindeki F X'i F A yaptı. Gerisini aynen yazdık. Bakın F A tikel evetleme A Y, şu A arkadaşlar. A Y, G Y, F Y. Ne yaptık? Birinci aynen yazdık. İkincide A X'i attık. Bu X'i attık ama bu X parantezin içindeki X'i önce A yaptı. Sonra da B yapacak. Bakın F A aynen ifadeyi geri yazdık. Bir altına da F B dedik. Önce A sonra B değeri verdik. Bakın gerisini aynen yazdık. Yaptığımız işlem bu. Böyle sorularda ne yapıyormuşuz? Önce önermenin kendisini yazıyoruz. Sonra e, niceleyiciyi atıyoruz çöpe. Yanındaki X parantezin içindeki F X'leri önce F A yapıyor. F A diyorsun, gerisini aynen yazıyorsun. Yazdık mı? Yazdık. Sonra F B dedik. Niye F A F B dedik? Çünkü evrende A B diyor. F C deseydi bir, bir satır daha açacaktık. F C diyecektik. F D deseydi bir satır daha F D diyecektik. Ama A B demiş. A B dediyse önce F A sonra F B. Bu şekilde de bu soruyu ne yapıyoruz? Hop çözüyoruz. Bunu da yolladık çöpe.
Şimdi geldik bu soruya. Çok karışık gözüküyor yine ama öyle değil. Diyor ki arkadaşım diyor A Y, F Y, A işte İ S'yi koymuş, A X, F X önermesinin evreni A B olan bir modelin doğruluk değerinin çözümünü çizelge ile hesaplarken çizelgedeki ilk noktalar aşağıdakilerden hangisidir? İlk noktalar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın birinci ifadenin aynısını yazarsın arkadaşım birinci satıra. Bakın birinci satır ifadenin aynısını yazdım. Var mı ekstra bir şey yaptım, yapmadım. İkinciye ne yaptım? Evren A B dedi. Bakın niceleciyi atarsın ikinci satırda. Atarsın şu Y, F Y'yi F A yapar. Bakın F A aynen kalmış burası. Yukarının aynısı. Sadece F Y'yi F A yaptı. Niceleci atarsın. Y parantezin içindekilerini A yapar. Nasıl diğerinde X A yapıyordu. Burada da Y vermiş. Y A yapar. F A yaptık. İkinci satıra geldik aşağıya. Bu defa F B yaptık. Burayı F A, burayı F B. Gerisi bakın şu geri kalan kısım aynen ifadenin sağ tarafı olduğu gibi kalıyor. Bu kadar basit. Bu şekilde çözüyoruz. Evet, şimdi buraya geldik. Diyor ki E, E, tikel evetleme A. Tikel nicelemeli önermesinin A B C kümesi üzerindeki bir modelde doğru olması ne demektir diyor. Şimdi burada ne diyor bana? Tikeli diyor değil mi arkadaşlar? Tikel diyorsa şu satırda hep tikel geçmek zorunda. Tikelin işareti şu geçmek zorunda arkadaşlar. Bu geçmek zorunda. Bunun dışında başka bir şey geçemez. Ve A B C üçü de geçmek zorunda. Kümede üçünden bahsediyor. Bakın B'de ne var? Tümel var değil mi? Tümel var. Ve aynı zamanda e, tümel var. Bunu eledim. C'ye geldim. Tümel var. Eledim. D'ye geldim. Tümel var. Eledim. E'ye geldim. İyice saçmalamış. Bir sürü şey koymuş. Onu da eledim. Bakın sadece sırf şundan eledim. Tikel olmak. Çünkü ne diyor? Tikel nicelemeli önermenin diyor. Tikel. Tikel niceleme diyorsa tikelin işareti budur. Aynı zamanda ne olacak? Dedi ki A dedi. A tikel niceleme önermenin. Hepsinin başına A diyorsun. Sırayla A dedin. Parantez içerisinde kümedekini yazdın A. Araya tikeli koydun. Bak A. A tikel niceleme önerme. Önermenin ismini yazıyorsun A. Sonra A dedin. Kümedeki A'yı yazdın. Ne yaptın? Tikeli koydun. Bir daha yazdın. A'yı önermeyi B dedin. Kümedekini getirdin yanına tikeli koydun. A dedin. Kümedekini getirince ifadesinin bu modelde doğru olması demiş. Bu kadar. Bu sorunun çözüm şekli budur arkadaşlar. Bu kadar basit. Tikel diyorsa diğer bütün tümelleri şunu bunu atıyorsun. Kümede ne geçiyorsa aynısı burada geçmek zorunda. Bu kadar.
Evet, geldik yine. Bu biraz yorum tarzı sorular arkadaşlar. Ee, yukarıdaki çizelgeye göre aşağıdakilerin hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Bakın bir kere şurada şu konuyu iyice anlayalım. Kesinlik diyorsa arkadaşlar biz böyle sorularda olabilir, olacaktır, ileride falan filanla uğraşmıyoruz. Olmuş bir şeyden bahsetmemiz lazım. Kesinlik diyor çünkü. Şimdi burada ne dedi? Dedi ki arkadaşım S M'de A B C var dedi. S M kümesinde A B C var. Eyvallah. F kümesi B diyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Şurası kapanmış. F B değil F B. Burası ne olmuş? Kapanmış. Ama bakın burada bir açıklık var. Şu ne demek? Şu tik işareti açık demek. Burası tutarlıdır, geçerlidir, tamamdır, doğrudur anlamına gelir. Böyle çizelgelerde arkadaşlar bir tane doğru varsa, bir tane doğru varsa o bu çizelgeyi tamamen onun modeli yapar. Yani modeli midir diye soru sordu. Şöyle bir tik varsa, çarpı yoksa onun modelidir arkadaş. İstersen bu diyelim ki elli tane dalı açıldı. kırk dokuzu yanlış. Bir tanesinde şu işaret varsa onun modelidir. Tamam, net, bir tane yeter. kırk dokuz tane çarpı bir tane tik var. Bu bunun modelidir dersin. S M kümesi A B C diyor. F kümesi B diyor. Bakın B var mı burada? Var. B'nin değili var mı burada? Yok. Burada değil F A var. Bakın burada değil F B, B var. Burası onun için kapandı. Değil olduğu için birbirini götürdü. Burada F B dedi. Değil yok. Burada değil F A var. Dolayısıyla burada bize diyor ki B önermesinin bir modelidir. E, tik işareti de var. Doğru demek. Modelidir. Doğru mu? Doğru. E ben bana ne abi ya? Buralar ben ne ilgileneceğim? Yok önermesinin karşı modeli vardır. Yok önermesinin modeli yoktur. Yok işte işte şöyledir. Yok böyledir. Beni ilgilendirmez. Bana kesin doğruyu soruyorsun. Kesin doğru arkadaşım. Eğer S M kümesi A B C ise F yükleminde B doğrudur arkadaş. Bak değillemesini geçmiş. Altına tik işareti var. Koymuşsun. Bir tane doğru bunu ne yapar? Önermesinin modeli yapar. Bu kadar. Son soru arkadaşlar. Son soru yine burada ne sormuş bize? Demiş ki verilen tamamlanmış çizelgeye göre aşağıdakilerin hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlik koymuş. Bana kesinlik koyduysan ben arkadaş olabileceklerle hiç uğraşmam. Geliyorum direkt cevaba. Diyor ki arkadaş şu A önermesi A önermesi S kümesinde A B diyor. S kümesinde A B. F yükleminde A diyor. F A var mı burada? Var. Değillemelisi var mı? Yok. Değillemesiz geçmiş. Yani doğru demek. Peki G demiş, A B demiş. G'nin A'sı var mı? Var. G'nin B'si var mı? Var. Bunların değillemeli bir şey var mı? Yok. E bu da doğru. Modelinde doğrudur demiş. İşte bu kadar basit. F A var, değillemesi yok. G A, G B var, değillemesi yok. O zaman modelinde nedir bu? Doğrudur deriz.
Bu kadar basit. Bakın burada F B demiş değil mi? Bakın F B değillemesi var. Doğrudur demiş. Doğru olamaz çünkü değilleme var. Ondan sonra burada yine F A F B demiş. Yine F B demiş. Yine ne yaptık? Buradan eledik. A önemsinin doğrucu yorumlaması yoktur. A'nın yanlış yorumlaması yoktur falan. O ileriki aşamada olabilirdi, olmayabilirdi. Biz olabilirlerle uğraşmıyoruz. Ne yapıyoruz? Olmuşlarla uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar, sekizinci ünite çözümleyici çizelge ile ilgili sembolik mantık ee, soruların çözüm şekli bu şekilde. <clears throat> İnşallah. Ee, yani bu sorular yapılabilir ya. Şu benim videoyu bir iki defa izleyin. E, gerçekten kitabı okursanız bu şekilde çözüleceğini anlayamazsınız. Kitap okuyunca hiçbirimiz anlamıyoruz çünkü. Ama e, tabii yine kitabı okuyun da bu video sizin çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Aferin kardeşlerim, seviyorum. Her zaman yanınızdayım. Hadi kolay gelsin.